Hepinize merhaba arkadaşlar. Oyun Delisi kanalıma hoş geldiniz. Bugün kaldığımız yerden Mine Survival'a devam edeceğiz. Yapmam gereken bazı şeyler var. Onları yapmaya çalışacağım. Ve yapabilirsem biraz daha çevremi genişletip daha rahat yaşayacağım bir yer kuracağım. Yani yapmayı düşünüyorum. Böyle bir şey. Oyuna başlayalım. Ben siz yokken çok az oynadım. Yani dayanamadım. Çok az bir şey oynadım. Ondan sonra tabi. Yok. Ben oynamadım pardon. Abim oynamıştı. Ondan sonra da zaten hemen abimi çarımdan çıkarttım. İzin vermedim girmesine çarıma. Çünkü cidden yani size video sunmak benim için çok iyi bir şey. Hayalimdi zaten bir YouTuber olmak. İnşallah abonelerim olur. İnşallah abonelerim geçer diyorum ve devam ediyorum. Güzel. Açıkmışız. Durun bir dakika. Bunları öldürmek oyunda çok önemli arkadaşlar. Gene söyleyeyim yani bunları öldürün. Önemli şeyler. Size bayağı büyük bir kazançları olacak. Bunu da söyleyeyim. Evet, devam ediyorum. Şu anlık o kadar iyi gidemiyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Çünkü oyun dışı da biraz oynamam lazım. Ben size video çekiyorum diye bu oyuna hiç girmiyorum. Normalde bir iki günde, yani bir günde 5-6 kere bu oyuna girer oynardım. Çok güzel çarım vardı ama yanlışlıkla aynı map'i seçip silmesine sebep açtım. Her şeyim altında falan. Öyle şeyler. Size bir de yan çarımı göstermek istiyorum. Birazdan onu açacağım. Ama onda biraz şey olabilir çünkü kardeşim yan çarımı açarken biraz geceyi kısalttı. Yanlışlıkla yani olursa özür diliyorum sizden. Kardeşim şey yaptı onu. Kısalttı gece süresini falan. İlk başta çünkü kardeşim oynuyordu. Ben oynamıyordum. Evet, devam ediyorum.
Evet, güzel gidiyoruz. Şimdilik iyi. Hemen su ve yemek yiyelim. Şuradan hemen suyu alalım. Akşam olmuş, tamam. Zaten giremezler. Bir sıkıntı çıkmaz. Şunu içeyim. Şu suyu içeyim. Hemen. Evet. Şuradan ne yapacaktım ben? Şundan bir tane, iki tane de bundan yapalım. Arkadaşlar genelde bu yaptığım sol üstte yaptığım taktik işe yarayan bir taktik. Çünkü daha yani her tarafta bulunuyorlar ve buraya normalde çok az kişi, çok az şey geliyor. Yani iyi. Bakın çok az geliyor. Birer, ikişer falan geliyor. Ve takılıp ölüyorlar. Bu çok güzel bir şey. Size de para oluyor. Bu paralar da çok önemli. Onu da göstereceğim ilerleyen bölümlerde. Evet, devam ediyorum. Hemen şunları atalım. Ben bu oyunu ilk oynadığımda ben de şu suyu nereye koyacağım bilmiyordum. Çok denedim ama bulamadım. Bulamamıştım yani. Ondan sonra videoya girip izledim. İnsanlar bu videolara bugünlerde bakmasa da işe yarayacağı bir zamanda bakacak. Ben buna inanarak yapıyorum ve sizin önermek istediğiniz bir oyun varsa oynayabilirim. Bunu tekrardan söylüyorum. Yani oynamamı istediğiniz bir oyun varsa söyleyin. Oynayalım. Hatta belki arkadaş olabiliriz. Mesela ben PUBG Mobile yüklemiştim az önce. Ama arkadaşlar özür dilerim ama PUBG Mobile çekemeyeceğim. Çünkü oyundan atıyor ve bunu size çekerken yani yaptırmak istemiyorum. Zevk almam o oyundan. Atacak gireceğim, atacak gireceğim, yani çok saçma olur. Evet, devam ediyoruz. Bu çarı geliştireceğim. İsterseniz evet, devam ediyoruz. Burada bu bölümde ilk başta bir size şu paraların ve topladığınız o malzemelerin değerini göstereceğim. İşe yaramayan taşlar. Mesela taşlar bir işe yarıyor ama fazlası duruyor. Mesela bakın, şunları size söylemiştim. Bunları toplayın arkadaşlar. Çünkü çok değerli bir şey. Şimdi bunların ne dediğimi anlamayacaksınız ama ilerleyen bölümlerde açıklayacağım ne olduğunu.
Çok güzel bir amacı var ve çok da kullanışlı bir şey. Evet. Devam ediyorum. Hatta oynayacağım. PES 2020'yi oynayacağım arkadaşlar. Onu çekeceğim size. PES 2020'nin videosunu çekeceğim. Orada bir Maradona ile bir takım kuracağım. Onu göstereceğim size. Çok güzel bir takım olacak. Çünkü benim ek hesabım da var. O başka bir kanal açarsam onun da ismini veririm. Çünkü ben yani başka telefondan da oynayabilirim. Buna yüklenmeyen bazı oyunlar onda bazı telefonlarda oynayabilirim. Onun için gerekli bir şey. Şimdi ben bir şunu yapacağım. 8 tahta var. Taş var. Demir. Demir yok. Demir hemen toplayalım. Evet. Devam ediyoruz. Ben az kalmış geceye. Ben de hemen şu demiri kırıp o dediğim şeyi yapacağım. Ondan sonra size o taşın ne işe yaradığını göstereceğim bu bölümde. Hemen gidiyorum. Sakal kesmeyi birkaç bölümde yapacağım. Sakal kesimini. Onu göstereceğim. Evet, devam ediyorum. Şuradan bir tane çantam dolu. Arkadaşlar bu depo falan çok önemli. O yüzden benim bu yaptığımı yapın. Çünkü depo yani çok önemli bir şey. Ve biz oyunda bunu kullanmıyoruz. Neden kullanmıyoruz? Oyunda biz depoyu hiç yani kullanıyoruz ama o kadar fazla değil. Evet, devam ediyorum. Şuradan bir tane şunu yapacağım. Size bunun ne olduğunu göstereceğim. Bir tane şundan yapayım. Bundan ne yapabileceğinizi de göstereceğim. Güzel bir amacı var. Seviyorum ama biraz pahalı. Yani birazcık pahalı. Bakalım. Şuradan başka ne yapacağım? Şu depo bir de ilk başta ben başka bir şey yapacağım. Gümüş 8 altın. Gümüşüm var mı benim? Gümüşüm yok. Tamam, gümüş aramaya çıkalım. Gümüş arayalım.
Evet. Şu altını da alalım hemen. Bunları arkadaşlar şimdi toplamayacağım. Sadece işime yarayanları alacağım. Daha sonradan haritayı dolanacağım. Sandıklar falan varsa onları toplayacağım. Evet, gümüş. Şurada. Evet, devam ediyorum. Evet, şimdi hemen eve gideyim. Onun ne demek olduğunu göstereceğim size. Şimdi. Paranın ne işe yaradığını da göstereceğim. Hemen şu videoyu izleyeyim ama size gelmesin diye ben videoyu duraklatırım galiba. Evet. Videoyu duraklatıyorum ben, siz izlemeyin. Evet, oyuna devam ediyorum. Ne çıkıyor? Odun. Güzel, çok güzel. Şimdi bunlar ne işe yarıyor? Arkadaşlar buradan bunlara taşlar, elektrik atan şeyler, kazma, kılıç. O kılıç çok güzel ama çok zor yapımı. Daha yapımını ben bulamadım. Şimdi onun şeyi yapalım bunu. Bir tane de bundan yapalım. Bu arkadaşlar vuruyor. Yani işte dikiyorsunuz. O kendiliğinden vuruyor. Aldım galiba. Evet. Şuradan kazık yapamıyorum galiba. Neyse, bakın dikiyorum buraya bunu. Koyuyorum. Şimdi bunu giriyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar burada satış var. Evet arkadaşlar, burada sat var. Bundan bunları satıyorsunuz. Ardından bunun eş malzemelerini falan alabiliyorsunuz. Mesela şu. Bakın şuraya girdim. Ben şunu yapacağım. Sarı taş 3 tane. Sarı taşım yok. Gümüşten 20 tane. Bunu yapamam. Kırmızı taş 3 tane. Gümüş 20 tane. Bak bunu yapabilirim arkadaşlar. Hemen gidip sarı taş, gümüş arayacağım. Ama ilk başta bir kazma yapmak istiyorum. Alanımı şimdi genişleteceğim. Onun için hem odun. Biraz odun toplayacağım. Ama ben şöyle inanıyorum ki.